Ha.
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 Pratik çö- Allah belanı versin herif M S N açık ya.
Abi gelmiyor.
Şlak diye mesaj geldi abi oradan.
Ekrana gelmiyor ama.
<laughs> Ya böyle.
Dur sikeyim. Amına korum, biz burada kayıt yapıyoruz. Dört.
Ana bitti lan. Bitti. Şarkı bitti lan. <laughs> Verse bitti kanka, gel bir daha. Dur diye gir.
Ben bir şey diyecektim sen.
Ha.
Böyle okuyorum. Hadi kız.
Dur. Beni çok yordun, dur sus. Evet gerçekten sus kaç. Psikopat bir katil arkanda bak. Bu kumpas senin içinde. Unuttum. Unuttum.
Ne unutuyorsun?
Amına koyayım unuttum.
Hep bu Ulaş yüzünden. Gözü neydi?
<laughs>
Bir dakika, ne oluyor?
Siktir et, baştan al.
Hatta biraz daha böyle dur. Biraz daha şey yap yani.
Ama yaparken şöyle yap. Dur. <laughs> Harbi hava olsun.
<laughs>
<laughs> Yap oğlum hadi.
Bu kumpas senin içinde. Dur. Dur. Dur.
Ya öküz öksürdü ya.
Evet gerçekten sus kaç.
Yeah.
Amına koyayım.
<laughs> Gel.
Ya bu Ulaş'la bir sik yiyemeyiz biz. Harbi diyorum.
Hadi hadi.
Hadi.
Yemeyelim ama.
Eski bir şarkı bu haddini ya. Bir siktir git ya. <laughs>
Ne oldu abi, ne oldu? Ne oldu?
Tribe girdim.
Bu Ulaş yüzünden değil mi?
Bir kola içeyim.
Konuş.
Ulaş.
Dur dur abi, tamam böyle şu an kaydedemez. Aç o beat'i bitireyim ben, gaza geldim.
Harbi harbi sıçtım ben.
Oo, adam menfaatçi çıktı be. Kamerayı tuttu beat'i açmak için.
<laughs> Evet abi.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Harbiden öyle.
Ne? Ne?
Abi flex yaparken öyle Allah Allah amına koyayım.
Harbi. Harbi. Çeksene telefon, kamerayı çek.
Ya bu çekme ya.
Çeker miyim oğlum manyak?
Çekme, çekme kardeşim.
Ya ya.
Çekme kardeşim, çekme.
Hak etti, etti, aksetti, taklitti, sildik, reddetti, fark ettik, tik.
O ne lan?
<laughs> Çok güzel gir ya.
Şey gibi abi, o piti piti. Biç de.
Demeyeceğim. Demeyeceğim.
De abi.
Biç. Arap saçıydı ruhum. Haram. Aha, özür diliyorum. Tamam lan olacak.
Hep olacak diyorsun.
Lan yeni yazdım Rapozof anasını satayım. Üçün birini aldınız. Memnun kaldınız. Rap'in pirini duydunuz.
Yok. Ya abi ya.
Başlat hadi.
Yazabilir misin şiirlerinde hep hakaret, kavga etmek marifetse ölümlüsün. Şu, şu ölümlüsün yazsana abi. Lüsün. Tamam. Bir gel baştan abi.
Ne be?
Gönder.
Abi gönderdim.
Geldim.
Gelemezsin.
Bu tablo yorumsuz, bu kolpa şuursuz. Durdu durdu vurdu vurdu geldi yanıma, big mamana ben sen yanıma. Karbon oldu yardı ozonu saftı, kurnaz olanı çaldı açtı, arsız olanı taptı. <gasps> Oha ölüyordum.
Geber amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Harbi ölüyordun ha.
Harbiden ölüyordum.
Ne yapayım?
Neredeyse rapin diz çeken nakaratı giriyordu yani. Gel en baş.
Artık be.
<laughs> Gir abi en baş.
Uykusuz her gecenin sonu ferfecir aradı bir yari aradım.
Beni buldur beni vurdur biç. Seni buldum be amına koyayım.
Ya Ulaş yeter be.
<laughs>
Bilerek yapıyor muyum ya?
Sıç amına koyayım, sıç.
Bilerek yapmıyorum ki abi.
Ya tuvalete git abi.
Astım sorunun mu var?
Var birkaç problem.
Hadi sözleri aç bari ayı.
Aa pardon, ayılığım tuttu.
Hayat. Oo. <laughs>
Hayat zordu be.
Ya ya. Ah, çek. Bir ses vardı, belki de yoktu. Sonunda her satır tamam. Ağza alma. Yani olur da zaman geriye sararsa. Yoksa çek mi geç oldu?
Alo. Alo. Osman kayıt yapıyorum ama ya. Ha. Tamam oldu.
Alo. İyiyim, senden ne haber? İyidir, hiç kayıt yapıyorum. Aha. Hayır arkadaştayım. Hmm. Buldum mu derken? Ma Madame K'nın o... Ha bende yok ya, onu ben şeyden aldım işte, Cana'dan aldım. Onu da işte liste olarak almadım, o bana yazdı işte özellikleri şu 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 diye. Ben ona göre yazdım. Neden?
Efendim.
Ha?
Efendim. Evet, kimsiniz?
Ha anladım. Cana'da var. Cana yok mu sende?
Ha, ne yapıyorsun lan?
Tamam oldu. Kendine iyi bak.
İyi, stüdyodayız ha.
Öptüm, bay bay.
Stüdyo. Ha, şarkı yapıyorum. Ne? Aa unuttum lan. Valla. Sen beni ekle oğlum. Aa doğru lan, ben engellemiş olabilirim. Tamam, ben seni eklerim o zaman bu akşam. Tamam ama beni ça- bu senin numaran mı? Tamam o zaman ben seni eklerim, unutmam artık. Tamam hadi görüşürüz abi. Zaten ikisi aynı anda çalıyor, o kadar oldu. Hadi abi. Bazen kendime sorarım, acaba neden bu kinim? Parazit yapma, yok ol, ileri değil geri gidin.
Rapozof, Sansar, Kadıköy Merdiven, Taş Oda. <laughs> Gir bir daha. Aklıma gelmiyor kanka. Bana da Kadıköy Merdiven grubuna.
Mahallenin bakkalı.
Merdiven grubu ne amına kim almış amına koyayım.
Üç adam yatırdı fikirlerini masaya. Asayiş moral bozar. Fuzuli işte abudik gübidik diş.
Disin tadını aldım. Allah Sansar senin. Woo! Ses ver İstanbul. İstanbul.